Oyun Fatih kanalından hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Hayırlı hafta sonları diliyorum hepinize. Kahvaltımı yapmadım abi. Oturdum Fortnite oynuyorum kardeşim. Heh, öyle söyleyeyim sana. Aha buldum. Vallahi buldum. <laughs> Dur bakayım. Neymiş lan bu? Oha. Dur dur. Lan girçik yapmayı öğren biraz. Girçik yapmayı öğren. Sıfır inşa girmişsin. Tamam. Dur yeni itemi deneyeceğiz. Ee, oy ne vuruyor tak tak be. Tak tak ne vuruyor be. Hadi bakalım. Abi ben direkt şuradan high ground alıp şunu bir denemek istiyorum. Abi böyle mahallede çocuklar kavga eder ya hocam. Onun gibi bir durum olacak şimdi birazdan da benim biraz üste çıkmam lazım. Şimdi build de yok. Dedim sıfır inşaata daha rahat deneriz bu itemleri. Bir tane de elektrik silahı gelmiş galiba. Tamam acele etmeyelim. Bak bu işimize yarar. Bu işimize yarar abi. Dash ata ata gideceğiz şimdi. Şimdi biraz dikkatli oynayalım. Build olmadığı için ezik bir adam bile gelip sizi vurabilir abi. Gel gel. Adam bildiğim Wolf Team oynadı lan. Bildiğim Wolf Team oynadı. Ama güzel itemler de bana kaldı. O da ayrı bir konu. Arkadaşlar item bu. Ne diyorsunuz? Zehir etkisi falan bırakıyor. Yalnız şeyi nereden bulacağız? Bak zevkliymiş ha bak cidden zevkli. Ee, o elektrik silahını nereden bulacağız abicim? O da çok önemli. Valla Fortnite bu aralar cidden sarmaya başladı. Chapter yedide biraz yedili medili duyunca orada da biraz şey oldum. Orada bir yerde adam ha. Bak bir şey çıktı orada, farkında mısın? Bir kamp ateşi açtı orada. Dur bir high ground alalım. Ölmeyelim boşuna. Adam yemedi yani, dalmadı bana. Aslında dash'li güzel bir hareket yaptı. Bak şimdi izle main silah. Şöyle biraz sağdan açalım. Sıfır inşaata direkt. Elektrik. Peki hocam. Peki hocam. Şu an deliriyor. Eğimi aşırı kötü lan. Aşırı kötüsün oğlum. Lan o nasıl bir eğimdi la o?
Normalde alırdı beni. Çok yanlış silahlarla oynadı. O altı patlar bakmayın bazen şey yapabiliyor. Yani fail olabiliyor arkadaşlar. Aa, izle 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 izle. Gel lan buraya. Oğlum eskiden biz mahallede atardık la bunu. <laughs> Şeyim yok ya. Gidip vuralım mı bunu? Zehir etkisi bırakıyor mu? Bizim koku bombası gibi. Bırakıyor galiba. Ben çok sevdim lan bu silahı. Aşırı zevkli arkadaşlar. Aşırı zevkli bak. Oyunu çok iyi bilen bir abiydi bu. <laughs> Oğlum güzel oynuyorum kabul edin. Güzel oynuyorum diyenler beğeni atsın şu an. Sen bu işi çözdün hocam diyenler. Sen bu işi çözdün hocam diyenler bir beğeni atabilir mi? Çözdük abi bu işi. Sanki birisi var gibi. Şu ayar oluyorum biliyor musun? Şimdi build atılmıyor ya kanka burada. Al sana challenge. Build atmadan oynama challenge abi. Ah, daha ne istiyorsun? <laughs> Şu an bir makinalımız yok. Belki bu bizim için bir risk olabilir ama. Tamam. Şimdi yukarı doğru çıkalım. Ben çok beğendim bunu. Diğer silah bulamadım arkadaşlar. Nereden bulabileceğim? Hani normal sandıklardan çıkıyor mu? Onu bir yazarsanız çok çok mutlu olurum babalar. Hop. Haydi. Tamam. Okey. Güzeldi. Harikaydı abi. Şuradan ilerleyelim direkt. Araba da bulamadık. Arabaların spamlarını... Aslında arabaların azaltılması güzel olmuş ha, bakmayın. En azından fight dönem çünkü harita da küçük. Harita küçük olduğu için sıkıntı yaşayabiliyoruz arkadaşlar da şu elektrik silahını bulamadık. Şş, bir abi geldi, sus. O ne lan? Elektrik silahı.
Tam önümde lan P U B G oynuyorum sanki ya. Şaka gibi hocam. Benim dalmamı beklemiş. İşte böyle bir oyun arkadaşlar. Ne diyeyim yani. Böyle bir oyun. Abi sıfır inşa oynanmaz ya. Vallahi sıfır inşa oynanmaz ya. Yok abi. Yani yorumlara yazmayın baba. Sıfır inşa oynanmaz. Build yok. Mesela build olsa değil mi? Oradaki mermiyi absorbe edeceğim. Ne kadar güzel lan bu. <laughs> Oradaki mermiyi absorbe edeceğim. Abi bu gelmiş bak, elektrikli silah da bu. Bu bu arada. Bu arada Blitz'e arkadaşlar bir şey geldi mi? Blitz... Lan Blitz'e rank gelmiş. Mı? Bir Blitz maçı bonus zafer ilerlemesi al. Bu ne arkadaşlar, bu yeni mi geldi? Allah Allah. Burada U G C doksan'la beni desteklerseniz efendim çok çok sevinirim. Teşekkürlerimi sunarım efendim. Sağ olun, var olun. Bu tarz amaçlar çok güzel olmuş kardeşlerim ya. Valla bak Fortnite'in bunu yapması lazım kardeşim. Yani hatta böyle papel ödülleri falan da olabilir. Bak çok güzel olur. Biz bundan bahsediyoruz zaten. Çok yenilik var. Her şeyi şimdi bir anda göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Buraya bir de yeni pompalı gelmiş. Anlamadım. Çok beğenmedim ama pompalıyı ya. Gördüm videosunu da. Ona belki güzeldir. Şimdi bakacağım. Burada adam var. Dikkatli olmak lazım abi. Burada mobilde bile güzel oynuyorlar ha, bakmayın. Vallahi güzel oynuyorlar. Burada bir adam var. Neredesin sevgili dostum? Buradasın dostum. Sevgili dostum. Ha vurdun beni şu an mitralyözle. Şu an vurdun kanka. Çok O P olmuş la bura. Ne oluyor lan? Oğlum üçüncü Dünya Savaşı çıktı.
Tamam. Okey. Bunlar yeni şeyler mi kardeşim? Ben anlamadım ki ya. Ee, şunu atacaktım. Özür dilerim. Hops. Herkes de mitralyöz var yalnız ha. Ha, burada direkt win alırız ki ya. Papel ödül yapsa da keşke birisi. Her gün win. <laughs> Haksız mıyım? Hah. Lamamız burada. Bundan şey mi düşüyor? Mistik bir şey mi düşüyor? Tamam. Vay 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 vay. İzle şimdi. Oy tek atıyor. Tek atıyor abi. Arkadaşlar silah tek atıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Yalnız herkesin minigun oynamasına hakikaten şu anda yakıştıramadım. Arkadaşlar silah tek atıyor. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Evet. Devam. dokuz kilimizi yaptık. Bir de çok farklılaşmış ya. Şimdi ben o zaferi aldığım zaman mesela ne olacak arkadaşlar? Yenilikler varsa bana söyleyin. Bir de yeni pompalı gelmiş buraya. Onu göremedim daha. Ben biraz bekleyeyim. Rift'imi atayım sonra. Ne diyorsunuz? Atalım şu an. Kill kaçırmayalım. Bak Blitz modu yeniden. Cidden çok güzel. Simpson sezonu var şu an. Chapter yedi geliyor. Ya Fortnite cidden o e, şeyi yaptı. Yani e, çeşitliliği yaptı abi. Burada bakalım. Burada da sıfır işi. Bunun build'lisi gelse çok güzel olacak da bu yeni getirdiği şey ranked mantığı mı? Bunu yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Biz de dışarı çıkacağız. Hava güzel dedim. Şöyle bir aç karnına sizlere bir el Fortnite iyi gider abi. Aç karnına şifadır niyetine. Abicim heh, sen çıktın tamam. Sen kal. Ee, abi adam boss gibi çıktı. İlk kafası gözüktü böyle Terminator gibi. Ha son üç. Aldık gibi. Ne diyorsunuz? Ee, şimdi o biraz bekleyeyim, ne olur ne olmaz çünkü sona iyi oyuncu kalmıştır. Bence biraz bekleyelim. Diğer oyuncu nerede? O önemli. Bunun biraz moralini bozduk dedi. İyi bir oyuncu var herhalde karşımda dedi. Kapışıyor. Aa! Yok oldu lan diğeri. Bu iyi oyuncu ya. Belli arkadaşlar. Kostümden, tarzından, oynayışından. O da basıyor, tamam.
Benim bu silah tek atıyor. O doksan altı vuruşu gördün mü? İşte bu. Bonus zafer ilerlemesi. Tamam, aldım abi. Bir zafer kanatları bonus zaferi kazandın. Okey. Sonraki maçı buluyor hemen. Kanka bulma şu an. Şu an bulma. Bir bakalım abi. Ne oldu şimdi? O adam alabilir dedim size. İyi oyuncuydu. Kanatsız. E tamam. Tüm görev yenilenme saati on altı. Aldım bunu. Ne işime yaradı şimdi bu? Ee, tamam geç bunu. Bonus yenilenme saati on altı. Yenileniyormuş. Ha, bonus zafer ilerlemesi. Ondan hemen oyun buldu. Tamam. Devam ettir diyor yani bunu. Doğru mu kardeşim? Tamam, güzeldi. Bugün yeni silahı da gösterdim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Harika bir bölüm geçirdik bugün. U G C doksan'la tekrar söylüyorum. Beni desteklerseniz sevinirim. Ee, bir sürü minik e, şöyle köpüşler möpüşler gelmiş. Ee, akşam görüşmek üzere. Hoşçakalın.